Optimus Prime, Optimus Prime.
sesinin sahibi, Transformers'ta Optimus Prime, Avengers filminde Thanos'u ve daha birçok önemli karakterini Türkçe seslendiren Ayhan Kahya'nın altmış dört yaşında hayatını kaybettiği öğrenildi. Oyuncular Sendikası'ndan yapılan açıklamada, "Değerli meslektaşımız Ayhan Kahya hayatını kaybetti. Başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerin sabır dileriz. Başımız sağ olsun" ifadelerine yer verildi. Kahya'nın bugün ikindi namazı müteakip Teşvikiye Camii'nde son yolculuğuna uğurlandı. Ünlü sanatçının vefat nedenine ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı. Ayhan Kahya kimdir? bin dokuz yüz elli sekiz İstanbul doğumlu olan Kahya, konservatuar eğitiminin ardından Devlet Opera ve Balesi'nde koro sanatçısı olarak kariyerine başladı. İlerleyen yıllarda seslendirme çalışmalarına başlayan Kahya, yüzlerce dizi, sinema filmi ve reklam seslendirdi. Transformers sinema filminde Optimus Prime'ı, Avengers Infinity War Endgame ise Thanos karakterini seslendiren Ayhan Kahya birçok önemli projede yer aldı. Opera menşeili seslendirmen Ayhan Kahya, geçmişten günümüze neredeyse tüm dizi ve sinema filmlerinde sesiyle hafızalarımıza yer edinmiştir. Ayhan Kahya'nın geçmişten günümüze seslendirme yaptığı projeler şu şekildedir: Gül'ün Adı, Evde Tek Başına, Temel İçgüdü, Gerçek Yalanlar, Babam Söz Verdi, Space Jam, Matrix, Pokemon, on beş Dakika, Harry Potter ve Felsefe Taşı, Kediler ve Köpekler, Asabiyim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Aşkta Her Şey Mümkün, Ayı Kardeş, Büyük Balık, Gizemli Nehir, Terminator üç, The Matrix Reloaded, Kahraman İnekler, Shrek iki, Köpek Balığı iki, Kebap Connection, Kırmızı Başlıklı Kız, Minik Fil, Superman Dönüyor, yirmi sekiz Hafta Sonra, Beowulf, Büyük Hazine, Rotullu, Red Kit, Hancock, Hellboy iki, Hızlı Yarışçı, Kara Şövalye Volüm, Yıldız Savaşları, Fi Tarihi, G-Force, Prenses ve Kurbağa, Terminator Kurtuluş, Transformers, Alice Harikalar Diyarında, Oyuncak Hikayesi, Robin Hood, Tanrıların Savaşı, Pek Yakında, Bilal Özgürlüğün Sesi, Pete ve Ejderhası gibi birçok filmde seslendirme yapmıştır.